Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Hazal Subaşı'nın muhteşem, özel, güzel görüntüleriyle geldi arkadaşlar. Fiziğiyle, doğallığıyla, güzelliğiyle seçilen başarılı oyuncularımızdan biri olan, Bir Zamanlar Adını Sen Koy dizisinin başrol oyuncusu olan, Halka dizisinde kendi karakteriyle diziye renk katan güzel oyuncumuzun en güzel görüntülerini, en özel paylaşımlarını sizlere takdim ediyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Sizler de kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.